Ayrıldık işte. Ellerimiz bomboş artık. Sofradaki tabak, masanın bir yanı boş. Kurulmuş hayaller boş. Şiirlerim zaten başı boş. Virane, sensiz. Deli gibi severken ayrılmak nedir bilir misin? Bilme. Sen zaten hiçbir zaman bilmedin ki beni. İçimdeki seni anlamadın ki. Ben senin için dünyaları dize getirirken sen dünyaları başıma yıktın. Yıktın da gittin. Şimdi kaç söz yazabilirim? Kaç diziyi yan yana getirebilirim? Yokluğunun bu koca sancısını hangi dilde anlatabilirim ki? Anlamazsın da zaten. Anlasaydın belki bir, bir kez öldürmek yerine bir ömür yaşatırdın sevdayı. Hani diyorum, gitmezdin değil mi? Son gözyaşlarımı silerdin, ağlama derdin. Ne bileyim, belki de saçımı okşardın. Dudağıma bir buse kondururdun. Ama gitmezdin, terk etmezdin. Gittin işte. Şimdi yüreğim bir fırtınada kaldı. İçim yanmıyor diyemem, geberiyorum burada. Özledin mi diye sorma, ölüyorum. Sensizliğin bu koca sancısını yüreğimin en koyusunda yaşıyorum. Olur da gelmek istersen ben halen bıraktığın yerdeyim. Seviyor musun diye sorma. Sevmek ne ki? Canımdan vazgeçiyorum. Canımdan. Dedim ya, özlemiyor, ölüyorum. Ne tadı var hayatın, ne tadı var yüreğimin. Bak, kokun da kayboluyor. Çok bekletme. Gel bir an önce. Gel. Ne olursun gel.